Merhaba, selam aslanlar, nasılsınız? Hoş geldiniz, ikinci yenidesiniz. Gün batmak üzereyken dedim ki hadi bir iki açılım yapayım. Hem de biraz günü kotarmış olalım. Aynı güne videoları sıkıştırınca olmuyor. Sonra ilham kaçıyor bir şekilde. <laughs> Bugün de bir iki video çekerim herhalde. Ne yapıyoruz? Bu haftalık açılım size özel açılım. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart. Sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Daha sonra da ek deste kullanarak bunlara tek tek bakacağız efendim. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor aslanların hayatında. Genel açılım biliyorsunuz. Bütün aslanlar için anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Harikasınız. Umarım giderek artar aslan izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Aşımı oldum bu arada. Covid-19. Hayırlı olsun. <laughs> Evet, aşıyı olduk bakalım. Sizler de bir an için tereddüt etmeyin. Aman bilimin ışığından ayrılmayın dedim. Kart fırladı. Yani bu ne demek? Onay demek. Güzel de bir kart geldi. Başlayalım. Gözüme çarpmıştı. Kupa kraliçesi geldi. Evet. Değişik bir enerji. Sanki aslan değil de kaplan okuyoruz. <laughs> Aslan değil de başka bir burç. Aslanlar. Savaş arabası, kapı kartı efendim. Ne demek kapı kartı? Hepsinin enerjisi. Seyahat, ulaşım, bir yerlere gitmek, istek duymak, gitmeseniz bile karar vermiş olmak, artık kararları uygulamaya geçirmiş olmak gibi anlamları vardır. Şuradaki kararsızlığınıza bakarsak aslında o bir manalı bir kart diyebiliriz. Yakın geçmişiniz, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Üçlüsü. Bir taraftan kartlara bakıyorum görünüyor mu diye. Evet, görünüyorlar. Şu deste biraz görünmüyor. Şöyle çıkartayım. Şu anki enerjiniz Kupa Kraliçesi, Değnek Kraliçesi, Tılsım Kralı. Sizin kendi enerjinizde Azize, Tılsım Kraliçesi ve Kupa Yedilisi. Neler oluyor? Bir kral, 3 tane kraliçe almışsın. 4 kraliçe. Aman Allah'ım. Herhalde ben bu kanalı açtığımdan beri ilk defa böyle bir şeye denk geliyorum. Kesinlikle ilk açılımda 4 kraliçenin gelmesi ek desteğe geçmeden önce. Kılıç kraliçesi, kupa kraliçesi, değnek kraliçesi, tılsım kraliçesi. Aa, bunu not alalım. Hakikaten enteresan. Feminen enerjinin doruklarındasınız ve bütün hepsini aldınız. Hem toprak feminenliği, hem hava, hem su, hem ateş. Wow. Ve bir tane de kral var, Azize var. Çok ilginç şeyler olacak hissediyorum şimdiden. Şimdi yakın geçmişiniz sevgili aslanlar.
İşle alakalı ya da ilişkilerinizle alakalı paylaşımcılığınızı ön plana çıkarttığınız, stabilliğinizi ön plana çıkarttığınız bir teklif, birileriyle bir iş ortaklığı, iş teklifi götürme, size gelen iş teklifi çok açık değil ama bir teklifle gidiliyor. Ama iyice düşünüp taşınılıyor çünkü gidilen yer galiba Kılıç Kraliçesi ya da siz iyice düşünüp taşındınız bu teklifi yaparken. Ne demek istiyorum? Şimdi atın üstüne atlamış giden bir şövalye, ortada Kılıç Kraliçesi belirdi. Bir sonraki adımı tılsım üçlüsü, yani bir araya gelme, birileriyle ortaklaşa bir iş gerçekleştirme. İş kesinlikle öne çıkabilecek bir kompozisyon ama bu diğer ilişkilerinizi de anlatıyor olabilir. Ne olduğuna bakacağız. Şu anki durumunuzda hem Kupa Kraliçesi hem Değnek Kraliçesi bir arada ama ateş ve suyun bir arada olması biraz şüpheli bir enerji yaratabilir. Yani su ve ateşin bir arada olması, ateşin suyu söndürmesi, bundan bahsediyorum çok kolay tabirle. Bir de meskülen toprak enerjisi onun yanında geldi ki tekrar iş, yani yukarıya kanalize olmamızı sağlayan bir kart. Ama Kılıç Kraliçesi'nin, daha doğrusu Değnek Kraliçesi'nin aklından geçenleri okuyamayacağımız gibi Kupa Kraliçesi'nin de aslında duygularıyla ne kadar emin olup olamadığına, duygularıyla ilgili ne yapıp yapmayacağına karar veremediği bir süreç olabilir. İkisinin bir arada olması. Yani ateş, aktivasyon, gitmek, enerjiyi dışa akıtmak mı? Yoksa içte kalıp daha çok kendiyle mi meşgul olmak? Bakalım, ek desteği bekliyorum. Zorluyor çünkü enerji. Şimdi gelelim sizin kendi enerjinize. Azize kartını aldınız. Tılsım Kraliçesi altında geldi. Kupa yedilisi de onun altında geldi. Şimdi sanki Azize yardımınıza koşuyor. Nerede yardımınıza koşuyor? Kafanızın karıştığı yerde. Kafa karışıklığı, karar verememe, rüyalar aleminde yaşama vesaire vesaire. Tılsım Kraliçesi'nin arada çıkması biraz sizi kotarıyor bu iki spiritüellik var ama kafayı da karıştıran, çok fazla fantezi dünyasına girmiş nasıl diyeceğim bunu? Çok fazla fantezi dünyasında, çok fazla hayal aleminde olabilirsiniz. Tılsım Kraliçesi biraz sizi geri çağırıyor oradan, bu enerji. Biraz dengeliyor aslında, bu anlamda iyi. Gelin şimdi bakalım ayrıntısıyla ne çıkacak? Ben de sizin kadar merak ediyorum. Çünkü enerji çok farklı. Umarım açık edersiniz. Size bağlı bu. <laughs> Siz ne kadar kendinizi, enerjinizi rahat bırakırsanız kartlar o kadar rahat rahat konuşur. Haberiniz olsun. Ama aslanların uzun zamandan sonra farklı bir enerjisini görüyorum ben burada.
Yani bir güç kartı gelmedi, imparator gelmedi. Ki genelde onlara gelen enerjiler, kılıç kartları, kılıç üçlüsünü alırlar, kılıç onlusunu, kılıç yedilisini alırlar. Çok enteresan sanki. Bakalım göreceğiz. Tılsım şövalyesiyle açalım efendim. İmparatoriçe, Tılsım dörtlüsü, kupa sekizlisi geldi. Orada bana kalırsa bir bitiş, terk ediş falan değil de Tılsım şövalyesi atına atlayıp giderken bütün ihtimalleri göz önünde bulundurarak gidiyor. 1. Hayal kırıklığı yaşayabilirim. 2. Karşı taraf bunu çok açık şekilde kabul etmeyebilir. 3. İmparatoriçe enerjisiyle karşılaşabilirim. Hepsi olabilir. Çok açık, verimli bir enerji olabilir. Çok kapalı bir enerji olabilir. Tamamen hayal kırıklığına uğrayabilirim. Aslan bütün bunların hesabını yaparak bence bu teklifi götürmek üzere yola çıktı. Buna yoracağım. İmparatoriçe geldi, Tılsım dörtlüsü geldi, kupa sekizlisi geldi. Ha, bir iki yorum da bu kartların adını söylemeseniz direkt okusanız diyor ama bunları söyleyeceğim. Üzgünüm çünkü birilerine belki yol açarım. Tarotu bu şekilde öğrenmek isteyenler olur. Dolayısıyla da onlara katkım olması açısından bunların adını söyleyeceğim. Okey, anlaştık mı? Teşekkür ederim. İmparatoriçe enerjisi, Tılsım dörtlüsü enerjisi Boğa burcunu bana işaret ediyor. Aklınızda bulunsun. Sizin doğum haritanızda etkisi olabilir. Karşı tarafta olabilir. Olmak zorunda değil. İmparatoriçe keza teraziyi de anlatır. Şimdi Kılıç Kraliçesi'ne gelelim. Velev ki dedim ya, burada bütün ihtimalleri göz önünde bulunduruyorsunuz. Kılıç Kraliçesi beni onaylayan kart. Evet, bütün ihtimalleri kafanızda tartarak gidiyorsunuz. İyi yapıyorsunuz aslanlar. Uyanık olmak lazım. <laughs> Kılıç Kralı geldi kraliçenin üstüne. Değnek dörtlüsü geldi. Kılıç ikilisi geldi. Çok fazla düşünce. Yani evet, ihtimalleri kesinlikle. Her şekilde düşünerek, bir de burada çok gizli bir erek midir nedir bilmiyorum. Değnek dörtlüsü geldi. Belki de son kertede evlilik ihtimalini de düşünerek bu teklifi götürmeye hazırlandınız ya da yola çıktınız. Teklif gitmiş olabilir. Bir evliliğin içerisinde olabilirsiniz. Bunlar farklı opsiyonlar. Kendinize göre yorumlayınız efendim. Ama Kılıç Kraliçesi'nin üstüne Değnek Kralı'nın gelmesi düşünmenin, daha doğrusu mantığı ön plana almanın, bütün hesap ve kitap işlerinin yapıldığının kanıtı. Tılsım üçlüsüne bakıyorum. Ölüm kartı, kupa ikilisi kartı ve değnek onlusu kartı. Ben halen bir bitişten, bir başlangıçtan vesaire söz etmenin erken olduğunu düşünüyorum. Bir bitiş kartı geldi ama tekrar ediyorum. Halen burada benim gördüğüm kompozisyon bütün ihtimalleri göz önünde bulundurmak. Bir, Teklifi götürdüğümle kalırım. Bir bitiş gerçekleşebilir. Özellikle uzun süreli bir ilişkideyseniz, ilişkiyi kurtarmaya çalışıyorsanız ki değnek onlusu bana bunu gösteriyor. Sırtınızda öyle ya, niye kambur oluşsun ki? Bir kambur var. Bu kamburu gidermeye yönelik bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir araya gelmek istiyorsunuz ve çözüm aramaya çalışıyorsunuz. Çünkü serde kupa ikilisi var. Hissedilen büyük bir bağ var. Arkadaşlık var. Arkadaşlık dediğim de şu. Diğer yarınız ama arkadaşlık hissiyatı da kuvvetli. Sadece fiziksel çekimden ibaret değil. Ruh eşi aynı zamanda. Ama bunun bitme ihtimalini de göz önüne alıyorsunuz. Yani ya tamam ya devam çıkacak oradan. Yakın geçmişte bitirdik. Şimdi gelelim Kupa Kraliçesi'ne. Dünya kartı, Budala kartı, Kupa dokuzlusu. Bu enerji devam ediyor aslanlar. Ser verip sır vermiyorsunuz. Bakın dünya, Budala, Kupa dokuzlusu. Yine ihtimaller. Dünya başka bir kapanma kartıdır. Kapanış kartıdır. Budala başlangıç kartıdır. Her şey bitecek mi? Sonlanacak mı? Kaldığımız yerden devam edecek miyiz? Happily ever after. Kupa dokuzlusu benim için öyle bir karttır. Sonsuza kadar mutlu. Kupa kraliçesi altındaydı. Ha bu şey de olabilir. Bitmiş olabilir orada ama bittiyse bile mutlu bir bitiş. Yani siz budala yeni başlangıçlara hazır hissediyorsunuz kendinizi. Burada hiç biten bir şeyin sizi üzüntüye sevk etmesi söz konusu değil. Kartların gösterdiği bu. Değnek kraliçesine gelelim şimdi. Kılıç sekizlisi, tılsım ikilisi, artist kartı. Burada işler işte biraz karışıyor. Sanki şu ana kadar hep iyi giden, ihtimaller üzerinden giden, şurada tavan yaptığınız o keyif alma süreci biraz sabotaja çevirdi kendini. Neyin üzerine gelince sabotaja çevirdi? Her şey iyi gidiyordu. Kılıç kraliçesinde sorun yoktu. Kupa kraliçesinde sorun yoktu. Tılsımlarda problem yoktu ama değnek kraliçesi biraz işleri çevirdi. Demek ki ateş enerjisine burada biraz dikkat etmek gerekiyor. Ateş enerjisi bu ilişkiyi boğan ya da sizi boğan bir enerji olabilir. Çok fazla abartılmışsa siz olabilirsiniz, karşı taraf olabilir. Bu ilişkide feminen enerji kimse, ortalığı yakan kimse, cezbesiyle, çekimiyle bu işleri biraz karıştıran her kimse. Neden karıştıran diyorum? Kılıç sekizlisi sabote etme kartıdır. Eli kolu bağlı kalır. Çünkü karşısındaki kraliçenin, daha doğrusu kraliçenin karşısında ne yapacağını bilemezlik hali. Bilememezlik halini bana söyleyen ne? Tılsım ikilisi kartı. Ne yapacağım, ne edeceğim? Bocalama kartı. Ve çıkış yolu arıyorsunuz. Bu deste içinde artist kartı yeni bir karttır. Tam da burada ifade edildiği gibi yeni bir perspektifle olaylara bakmayı anlatır. Çıkış yolu aramayı anlatır. Tılsım kralı ters döndü. Alayım onu. Tılsım kralına bakalım.
Değnek ikilisi, kılıç kraliçesi tekrar geldi ve şeytan kartı geldi. Şeytan kartının gelmesi artık tahmin ediyorsunuz Büyük Arkana'nın en güçlü kartlarından bir tanesidir. Yani şeytanın geldiği yerde abartma var. Ben hep öyle derim. Yani kötücül, iyicil vesaire değil. Çok basit bir örnek vereceğim. Çok sevdiğiniz bir yemek vardır. Her gün yersiniz, çok seviyorsunuzdur ama şeytan kartı orada gelebilir. Abartıyorsunuz. Keyfi de abartma şeytanı getirir. Üzüntüyü abartma da şeytanı getirir. Her türlü aşırılık getirir. Farklı anlamları da var elbette. Şimdi burada Tılsım Kralı'nın üzerine geldi bunlar. Şimdi bir, değnek ikilisiyle dualite, seçme vesaire halen gidilemeyen, daha doğrusu ne tarafa gidileceği bilinmeyen bir yol var belli ki. Kılıç Kraliçesi'nin tekrar gelmesi bu bilinmezlikten mantık yoluyla çıkmayı gösteriyor. Tılsım Kralı altta daha madde, daha hayatlı olan inorganik bağlar. Şimdi şeytan burada geldi, neyi gösteriyor? Bu karar verme sürecinde çok güzel kupa kraliçesiyle yakaladığınız o doyumu bakın. Burada ilk defa bütün bu kompozisyonda ilk defa kupa kraliçesinin üzerinde bütün olumlu kartlar geldi. İyi yolda olduğunuzu gösteriyor. Yani duygularınızı ön plana çıkarma, duyguların izinden gitme, feminenliği duygusal anlamda ortaya çıkarma burada bu kompozisyonda sizi, bu ilişkide sizi kurtaracak güç. Ama eğer şurada kaldığınız kararsızlık pozisyonu size bunu unutturduysa burada şeytan o yüzden çıktı. Sen kılıç kraliçesi de olsan, tılsım kralı da olsan, bu rollere bürünerek seçim yapma sürecinde başarıya ulaşacağını düşünüyorsan yanılıyorsun, yanlış yoldasın diyor şeytan. Bu benim yorumum, benim sezgim. Tarot'un şu an bu kompozisyonun sizi kupa kraliçesine götürmek istediğini düşünüyorum. Azize de yanıltmıyor beni. Azize ile kupa kraliçesi çok farklı kartlar değildir. Ha, farklar var tabii ki ama bakalım. Ya. Ne geldi? Değnek kralı geldi. Kraliçenin diğer yarısı. Tılsım kralı tekrar geldi ve kupası geldi. Siz de bunun farkındasınız. Bir, içinizde düşünüyorsunuz, karar vermeye çalışıyorsunuz. Sezgileriniz size zaten bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bence sezgilerinizi dinleyin. Bir. O yine Tılsım kralı, değnek kralı karşıtlığı çıktı. İki meskülen enerji, ağır meskülen enerjiler. Ortada kupası çıktı. Bunların arasında kupasının çıkması belki de şunu söylüyor. Aradığın enerji, aradığın barış, aradığın ortaklık, aradığın sevgi paylaşımı bunların ikisinde de değil. Kupasını nasıl dolduracağına, hangi yolla doldurulacağına bak. Nasıl dolduracağına, hangi yolla dolduracağına bak. Sezgilerini burada dinleyeceksin. Ne demek sezgi kartı? Balık burcunun kartı. Yine biraz duygulara, yani kupalara yönelmen gerekiyor. Tılsım kraliçesine geliyoruz. Kupa kraliçesi. Haha.
Tılsım Prensi ve Tılsım Beşlisi geldi. Fevkalade. Yanılmıyorum, seviniyorum. Yanılmadığıma seviniyorum. En azından bir şeyler öğrenmişim ve kendimi geliştiriyor olduğuma sevindim. Tekrar buraya geleceğim. Bakın Kupa Kraliçesi nefis bir enerji buraya taşıdı kendini tekrar. Kupa Kraliçesi neyin üzerine geldi? Tılsım Kraliçesi. Ayrıldığı nokta Tılsım Prensi ve Tılsım Beşlisi. Bakın tılsımlar üzerinden maddiyat yönünden ilerlerseniz bu ilişkiye mantığınızla ya da hayatla olan inorganik bağlarınızla yaklaşırsanız, duygularınızı ötelerseniz siz olabilirsiniz, karşı taraf olabilir. Kupa Kraliçesini görmezden gelirseniz hayal kırıklığına, terk edilme korkusunu gerçekleştirmenize vesaire vesaire yol açarsınız. Bunu söylüyor açık ve net. Kupa yedilisine gelelim. Değnek sekizlisi, İmparator hiç gelmedi dedim. Aa, tekrar Azize geldi. Nefis bir açılım aslanlar. Hakikaten enerjiniz farklı geldi. Gün ışığında sizin hiç videonuzu çekmiş miydim bilmiyorum. Belki de bunun etkisi ama iletişime geçme arzusu. İmparatorun gelmesi çok sürpriz değil. Koç sezonundayız. Koç burcunun kartıdır. Bütün açılımlarda geliyor. Ama Azize'nin tekrar gelmesi benim için çok manidar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu videodan şu an çıkabilirsiniz. Sezgileriniz zaten size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bu doğrultuda iletişime geçmeniz için hiçbir iletişime geçmemeniz için hiçbir sebep yok. Geçebilirsiniz. Kafa karışıklığınız neyse, sizi biraz bulutlarda gezdiren, fantazi dünyasında gezdiren neyse iletişime geçerek aslında bu havadan kurtulabilirsiniz. Yapmak istediğinizde bu imparator enerjisine biraz inmek istiyorsunuz. Azize enerjisinden biraz inmek, biraz yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz. Tamam, sezgilerim bana bunu söylüyor ama ben bilmiyorum ki karşı taraf ne bu sezgileri tek taraflı mı yaşıyorum? Karşı taraf yaşıyor mu? Evet, kupa kraliçesi olarak gideceğim. İkinci yeni çok güzel söylüyorsun da gittiğimde bak bütün ihtimalleri ben göz önünde bulundurdum. Ya tepe taklak olursam düşüncesi olabilir. Siz de haklısınız. Bu yüzden zaten değnek sekizlisi geldi. Bu pozisyonunuzu çok fazla sürdürmeyi düşünmüyorsanız, katlanabileceğinizi düşünmüyorsanız konuşmanız gerektiğini söylüyor orada değnek sekizlisi. Savaş arabasına gelelim. Kılıç onlusu hiç gelmedi filan dedim ya, geldi. Değnek ası, asılı adam. Çok enteresan. Burada ne kadar iletişime yönelik bir kompozisyon oluşsa da burada savaş arabasının üzerine gelmesi anlamlı. Asılı adam geldi. Durma. Kılıç onlusu, değnek ası. Ben yine bir acı süreci vesaire, yeni bir acı süreci olduğunu düşünmüyorum. İhtimaller üzerinden okuyacağım yine. Acı çekme ihtimalini düşünüyorsunuz ama tam tersi çok güzel şeylere evrilebilme ihtimali de var.
Bu ihtimalleri göz önünde bulunduruyorsunuz ve ikisinin olabileceğini hesaba kattığınız için savaş arabası burada. Çünkü savaş arabası da bir dualitedir. İki at, bu atların renginin farklı olması destede bize onu anlatır. Her iki tarafa gidebilirsiniz. Tercih sizin. Sağa gidebilirsiniz, sola gidebilirsiniz ama kararsız kalırsanız bu atlar biri sağa biri sola gider. Siz ortada küt diye kalabilirsiniz. Bu bir. Ama sıla adamın gelmesi biraz daha belki zaman vermeniz gerektiğini söylüyor. Neye? Bence iletişime geçmeye değil, bence hız sürecinizi biraz kesmeye, sabırsızlığınızı biraz daha egale etmeye. Bilmem anlatabildim mi? Benden bu kadar sevgili aslanlar. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Umarım sizin için anlam ifade etmiştir. Abone olmayı unutmayın sevgiler. Bay bay.